Günümüz gençlerinin en büyük problemlerinden bir tanesi hangisi derseniz uyuşturucuyu, işsizliği, ekonomiyi bir kenara bırakıp gerçekten kumar derdim. iki bin yirmi yılında sorsalar bu kadar çevremde kişinin kumar oynayacağını düşünmezdim. Kafelerde otururken, otobüste yolculuk ederken, metrobüste bile insanların sanal kumar oynadığını görüyoruz. Ekonomik sıkıntılar insanları nasıl hızlı şekilde para buluruma yönlendirmiş durumda. E hızlı şekilde para vurmak için de birisinin hızlı şekilde para kaybetmesi lazım. İnsanlar risk alıyorlar, buna oynuyorlar, paralarını kaybediyorlar, kaybettikleri paraları geri almaya çalışıyorlar ve sonucunda dünyanın en tehlikeli bağımlılıklarından birinin içine gömülüyorlar.
Ve arkadaşlarımdan borç almaya başladım. Çok zor durumlara düştüm. Daha sonrasında krediler çekmeye başladım bankalardan, elden aldığım borçları kapatmak için ve bu gitgide büyüdü. Her zaman bir kazanma umudu oluyor insanın içerisinde ve bu hiçbir zaman olmuyor.
Şu an herkesi kaybettim, ailem dahil. Yani şu anda e, annemle babam benimle görüşmek istemiyorlar. Abim telefonlarını açmıyor. Benimle görüşmek istemiyor.
Oynamadan yapamıyorsun. Bırakamıyorsun işte, kumar bağımlılık.
Bu sanal kasinolar reklamlarını öyle bir şekilde yapıyorlar ki eski futbolcular, futbol takımları ve hatta eski Türk ünlüleri sosyal medya fenomenlerinin bile başı bu olaylardan dolayı biraz ağrımış durumda. Geçtiğimiz günlerde Mehmet Ali Erbil, Serdar Ortaç gibi isimler yasa dışı bahis ve kumar soruşturmasına tabi tutuldu. Bunun sonucunda onlara ev hapsi verilirken şu çok fazla takipçisi olan ve insanlara beni tanıyorsanız size para vereceğim şeklinde vaatlerde bulunan Eh be Robert, her yerde mi karşımıza çıkarsın be adam? Rap kitlesinin belki de Robert'la çektiği video ile bilinen İbrahim Yılmaz içeri girdi. Batuhan Karadeniz yaptığı bu kumar yayınlarından sonra gayet pişkin pişkin şu açıklamaları yapmıştı.
Ben bunu oynarken arkadaşlar gelin buraya para yatırın. Paranız sizin yüz katı olsun. Evinizi basın, villaya çıkın diye bir şey söylemiyorum ki. Bulunduğum ülkede şans oyunlarının oynanması legal olmasına rağmen adam kalkmış beni. Bir defa bu oyunu oynamayan adam bu oyunu izleyemez. Anlamazsın ki.
Ve sonucunda bilin bakalım ne oldu? Hakkında yakalama kararı çıktı. Türkiye'ye geldiğinde bir hesap vermesi durumu söz konusu. Gazeteci İbrahim Haskoloğlu bununla ilgili bir haber paylaştı ve bildiğimiz kumar yayını yapan diğer isimleri tek tek ifşa etmeye başladı. Bu isimlerden bir tanesi de bu sene Urban'la yaptığı çıkışla tekrardan gündeme gelen Tepki'ydi. Geçmişten bugüne verdiği bazı kararlarla Tepki gerçekten çok fazla tepki toplamıştı. Öyle ki kendisine yeni bir kişilik bile belirleyip artık ben götüm şeklinde açıklamalar yapmıştı.
Poppy diye her türlü götlüğü yapabileceğim bir karakter yaratmışsın.
Kaç kere götlük yaptım bu videoda?
Geçen hafta ben canlı yayındayken aslında Tepki'nin bu kanalına atmışlardı bana. Ve ben de gördüğümde şaşırmıştım bunu. Happy Boy yaz. YouTube'a mı peki?
Aa, dört saat önce. Kumarın olumsuz yönlerini belirteceğim, insanlara verdiği zararlardan söz edeceğim ve belki de bir nevi kamu spotu değeri taşıyacak bir video hazırlığı içerisindeydim o zaman. Daha sonra Tepki trafik kazası geçirdi ve ben de sanki bu olaydan besleniyormuş gibi gözükmemek için böyle bir video hazırlamayı çok düşünmüyordum. Derken Mehmet Ali Erbil ve Serdar Ortaç gibi isimlerin de olayları patlak verince artık kamu spotundan ziyade sadece bir haber videosu yapmanın daha doğru olacağını düşündüm. Kendim yayınları takip etmediğim için bilmiyordum ama araştırmalarım sonucunda Tepki'nin Karadağ'da sanal kumar yayınları yaptığını gördük. Yayın özetlerine göz gezdirdiğimde ise anladığım olay şu oldu. Tepki tamamen kendisi para kazanmak üzerine bu yayınları yapıyor. Bir nevi video başlarına sadece eğitim amaçlıdır, kumara herhangi bir şekilde özendirmek amacıyla yapılmaz yazarak bunun doğru bir şey olmadığını kendisi de biliyor. Kendi etiğini bir şekilde yedirmiş yani bunu. Benim yaptığım reklamdan ne olacak? Kumar zaten başlı başına bir problem. Bunu madem birileri yapıyor, o zaman bunun reklamını ben yapayım, paramı ben kazanayım ama kumar doğru bir şey değildir diyor. Yani resmen yayınlarında bunu bağırıyor. Ben bunu hissettim. Ve yayınlarında şunun da sinyalini veriyor. Ben bu kumardan kazandığım parayla müziğe belli bir yatırım yapacağım. Yeniden müzikte bir şeyler deneyeceğimin bir nevi mesajlarını da veriyor.
Sabaha kadar sorun yani. <laughs> Müzikle alakalı bir şeyler yapmak için burada değilim şu anda. Ama buradan kazandıklarımızla müzikle alakalı neler yapacağız derseniz işte o zaman enteresan sürprizler var. Bir süre Nadas'tayım, tatildeyim, keyif yapıyorum.
Bu yaklaşım benim etiğime hiçbir şekilde sığmıyor bu arada. Yani bunları yapmak için çok fazla ünlü olmanıza da gerek yok. Emin olun herhangi bir on bin takipçisi olan influencer'a bile çok fazla yasa dışı bahis, kumar teklifi geliyordur. Emin olun maillerimiz bunlarla dolup taşıyor. Rastgele gördüğünüz Instagram Reels'larında bile sağda solda bakın bet reklamları dolaşıyor şu anda. Herhangi bir şekilde suç teşkil etmeseydi dahi böyle şeylerle anılmak, gençlere bunu empoze etmek istemezdim. Bana çok ters geliyor. Bizim Drake diye bildiğimiz eleman Amerika'nın en büyük kumarcılarındandır mesela. Bu adam için oynadığı paralar çocuk oyuncağı. Tepki'nin çok saf bir adam olduğunu düşünmüyorum ben. Yani gidip de yarın öbür gün ya ben bunların suç olduğunu bilmiyordum ama bunları yaptım gibi bir açıklamasını duyacağımızı da düşünmüyorum. Bu topların altına girmeden önce neyin legal olup neyin legal olmadığını hukuk bilen kişilere danışmıştır da girmiştir altına diye düşünüyorum. Yani artık o videoların başına yazdığı şey mi kurtarır yoksa bu işi yurt dışından yapması mı kurtarır? Bunu tahmin edemiyorum. Benim bilgim dışında. Şimdi bir yandan bakıyoruz Türkiye'deki herkes evet yurt dışına, Las Vegas'a ve hatta yanı başımızdaki Kıbrıs'a gidip bile kumar oynayabiliyor. Ama Türk pazarında yasaklı olan bir sitenin bir Türk vatandaşının yurt dışına çıkıp da Türklere yönelik reklamını yapması acaba hukuksal olarak nasıl bir şey doğurur? Buna galiba bir emsal karar gelince göreceğiz ya da daha öncesinde var mı bunu da bilmiyorum. Tepki Twitter'da da gördüğüm kadarıyla bu olaylarla ilgili olumsuz geri dönüşler almakta. Hatta kaza yaptığı postlarında bile insanlar e, haram parayı yersen sonucu böyle olur şeklinde paylaşmışlar. Neyin suç, neyin suç olmadığını bir kenara bırakalım arkadaşlar. Bu sanal kumar denen illet sadece size değil çevrenizdekilere, ailenize zarar verir. Yalnızca cebinize değil İnsanı intihara sürükleyecek zararlar verir bunlar.
Bir kumarhanede kasayı matematiksel bir kesinlikle mağlup etmeniz imkansız.
Bu ne demek? Kumarda daima kasa kazanır. Onun için kumar illeti diyoruz.
Bütün oyunlar kasadan yana bir avantaj sağlayacak şekilde tasarlanmış halde.
Kumarda kazanan yoktur. Daima oynatan kazanır.
Kumarhaneyi bilimsel olarak yenmek istiyorsanız bu konuda var olan tek geçerli bilimsel gerçeği unutmayın. Kumardaki en iyi kazanma stratejisi hiç oynamamaktır.
I can't believe I got night. I just realized I was high. I was seventeen on the mic. I'm trying to be caught in that mic.
Yeah,
Keep it up.